Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man. No time to talk. The music loud, women warm. I've been kicked around since I was born. I never tolerate.
Bu palyayı iyi veremedi. Ama rüzgar iyi şu an yerde. İnişi yumuşak yapıyorlar. Bunlar single'dı. Şu gelen herhalde tandem. I think it's tandem. Just getting ready for landing, I guess. Şimdi buraya geldik. Dehak tişörtümüzü de giydik. Şimdi bakalım uçacağız. Skydive'ı bayağıdır merak ediyordum. Şimdi biraz Ölüdeniz tandemci havası var bunlarda zaten. Tişörtleri falan tam aynı tarzda. Şimdi şurası hazırlanma bölümü. İçeride işte milleti giydiriyorlar falan. Burada hem free solo atlama için ders tarzı şeyler veriyorlar hem de tandem atlatıyorlar. Burada paraşütleri katlıyorlar. İki tane pilot ekibi var büyük ihtimal. Birisi uçarken diğeri aşağıda katlıyor. Şimdi biz de hazırlanma yerindeyiz. Buradan şey alacağız. İniş için uzun pantolon giyin dediler.
Hey! How we feeling, guys?
Yeah,
Awesome. What are you about to do?
Jump out of a plane.
Awesome.
Yeah, you jump, I jump.
Ah, all right. All right, well, thanks for coming today, guys. You ready to have some fun?
Yeah.
All right, let's do it.
Gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world turning inside out. Yeah. Floating around in ecstasy. So don't stop me now. Don't stop, 'cause I'm having a good time, having a good time. Shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. Like a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. Burning through the sky. Yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Stop me now.
Having such a good time, having a ball. If you wanna have a good time, just give me a call. Stop me, 'cause I'm having a good time. Stop, yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. I'm a rocket ship on my way to
How was it?
It was really good. It was really good. Yeah.
Awesome. You did a great job.
Amazing. Yeah.
Are you going to do it again?
Maybe in the future it was, yeah, it was really good.
Nice. Awesome. All right, well, you did a good job, Papa.
Yeah, thank you.
Yoo-hoo!
Oh, atladık be sonunda. Abi bayağı iyiydi. Sadece uçağın kapısına gelip atlamak. İşte atlamadan önce briefing falan verdiler. En son atladım. En son işte geldik uçağın kapısına. Yolcu bacakları uçaktan sarkacak şekilde oturuyor. Ama ilk başta düşündüğüm gibi olmadı. Çünkü aşırı rüzgardan dolayı adam akıllı oturamıyorum. Bacakların savruluyor geriye doğru. Oturuyorsun. Banana pozisyon dedikleri bir şey var. Bacaklar arkada, yani uçağa doğru. Kafa böyle arkada. Seni aşağı baktırmıyor büyük ihtimal atlayışı kolaylaştırmak için. Sonra sen hazır pozisyondaysan, bananadaysan pilot ileriye doğru itekliyor arkadan seni. Sonra düşüş başlıyor. Bak hemen daha biz yeni indik anasını satayım. Harness çıkarttık. Şimdi bizden sonraki grup gidiyor. Sordum. 10 ya da 11 atlayış yapmış bugün benim pilot. Şimdi mesela bir sonrakine gidiyor. Pat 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 atlıyorlar. Biz şimdi 12.000 fit diye aldık şeyi, paketi, ama 15.000'den atladık. Büyük ihtimal hep 15.000'den atlıyorlar ama 12.000 fiyatı ayrıydı. 300 dolardı. Eğer yapacak olan olursa Melbourne'da bunu, Adrenalin diye bir site var. Orası agency. Neyse oradan bilet aldık 300 dolara bu 12.000 fitten atlama şeyini. Orada promotion code alanı var siteden alırken. Onu da Google'a yazınca, Adrenalin promotion code yazınca direkt %10 indirim kodu falan bulabiliyorsun. Direkt Google'dan çıkıyor. %10 kodu yazıyorsun, 50 dolar indirim veriyor. Bize kaça geldi? 270 atlamaya verdik. 190'da videoya verdik. Videonun parası yine Ölüdeniz'de olduğu gibi bayağı pahalı. 460'a geliyor. 460 dolara video, foto dahil 15.000'den. Bayağı güzeldi. O ilk atlayış anı biraz korkutucu. Ama atladıktan sonra kulakların zaten patlayacak gibi oluyor basınçtan. Atladıktan sonra o düşüşü öyle çok bir şey hissetmiyorsun ya. Bilmiyorum, bana o kadar şey hissettirmedi. Bayağı eğlenceliydi. Yani yapmak isteyenler varsa burada tavsiye ederim, güzel. Bayağı eğlenceli aktivite bence.